teşekkürler. Aslında öyle. Pazar boncuğu, Teşekkürler dostum. O çok eski bir sevdaydı. O çok eski bir sevdaydı. Unuttum Bitti diyorsun. diyorsun. Aa, bittiymiş Varla yok arası, hatırlamıyorum bile diyorsun. Unuttum sanıyorsun. Selen Özcan, teşekkür ederim. Ama Benim biri şeyim, yanından geçerken onun gibi gülüyor. 140 kişi gördünüz Onun gibi geliyor. geliyor. Abuzer. Şey, bütün unuttukların boşa gitmez. Bütün unuttukların boşa gitmez. Seni tekrar yazabilecek kadar gücüm yok. Vedama hoş geldin. Sevmediğimi düşünürdün her zaman Bu yüzden mi boş verdin Çok yere düştüm kalkamadım Sen yanımda olsan koş derdin Sana verecek bir kalbim kalmadı Üzgünüm ellerim boş geldim Gittiğin o günde kalmışım hala Sen dizlerimde dermandın Tekrardan sana geliyorum aç kalbini Bana orada bir yer var mı Herkes sağ çıkabilmiş bu bataklıktan Geriye bir ben kaldım Bir tek seninle konuşamadım Ama bütün kağıtlara dert yandım Aramızı ördüğün şu duvarlardan Çiçekler açıyor görmen gerek Sana anlatacak çok şeyim var ama Her şeyden önce Dönmen gerek Dünya sandığın kadar masum değil Masallarda adil kazanır Seni sensizken çok anlattım ama eğer gelirsen Tarih yazarım Şu insanlara acıyorlar gibi bakıyorlar Bana ben yıpranmışım Zarar vermişiz sevgimize Seni kendimden bile kıskanmışım Yazdıklarım hiç geri getirmemiş Nefret etmişim Islanmışım Mayıs ayının yağmurları yağıyor Yine kendi başıma ıslanmışım İçimde herkesten karanlığın Uzaklaş gökyüze siyahtan fotoğraflarını yaktım dedim ama kendimi yakarım Resmini yakmam Çok sarhoştum yalan söyledim Belki de bunlar hepsi müdafam Gel yeniden başlayalım defterler kapanmış gibi bu dava Geçirebildiğiniz o güzel günleri hiç yaşanmamış sayacaklar Yalandan bir bez parçasıyla açtıkları yaraları saracaklar Sevgiyi bir kaşıkla veriyorken kepçesiyle geri alacaklar Güzel seven bütün insanlar yine yanlış kalplere kanacaklar Yazdığım mektubu attım dedim Seninle bir daha olmaz dedim Şimdi herkesten karanlığım uzakta Şasret bunaltır dedim Açılmış beyaz sayfalar kadar temizsin üstünü kirletemedim Aynı, Aynı filmi te tekrar Kalbi ve söz dinletemedim Benim hayallerim çok kırıldı gel Ömrümüzde yalan olsun Yeter ki ahirette karşıma çık Geçtiyse hakkım haram olsun çok şey değiştirebilir yazdıklarında bilinebilir miyiz? Bazen kalmayı çok istesen bile yüzüne bakmadan gidilebilir miyiz? Altı yıl önceye geri dönebilsek keşke tam o günler suru tattım. İnsan aşk değil gurur yakarmış ne garip ben gururu yaktım. İnan ki bile sorun değil ben seni sensizken sevdim. sevdim. Eskisinden de hareketliyim ama mevzu sen olunca duruldum artık. Sana gözyaşıyla gelenler elbet bir tebessümle gidecekler. İz kalmadığını düşünürler lakin bütün odalara silecekler Belki de son kez yazıyorum artık sana bahsedemem. Yorulduğumda kalbimde bir şişlik varmış minik ellerinin zorluğunda gerin başım gözüm üstündeyken nasıl oralardan düşebiliyorsun Seni kendinden daha çok seven bir kalbim var ama üzebiliyorsun insanlar bazen nefes alıp verirken bile ölebiliyormuş ben, <laughs> ben yanıp yanıp Kül olmuşum sen Ben yanıp yanıp kül olmuşum sen